Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi grup maçlarının ilk maçıyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu maçın şöyle bir olayı var. İlk kez bu sezon dörtlü savunmaya geçtim. Dün akşam şöyle bir DL aldım arkadaşlar. Özel yeteneği olmayan, DL ve DC mevkinde oynayan. Bir de gözlemciden şöyle güçlü defans özelliği olan bir DR aldım. 39 tokene. Şimdi neden böyle bir yol izledim? Zaten özel sponsorda bildiğiniz gibi birinci özel yetenek verme ödülü var. Onu DLDC'ye vereceğim. DR'ye de ikinci mevki verme var arkadaşlar. Onu vereceğim. Oradan sonra yani tamamen şu iki bekimi tam istediğim kıvamda, yani hem özel yeteneği hem de hep söylüyorum, eğer DR oyuncunuz varsa DR ve DL mutlaka yanlarından yan mevki olarak DC olsun ki buradaki bakın kafa vuruşu etkin olsun. Burada 72. Burada ise arkadaşlar diğer oyuncunun da kafa vuruşu var ama o beyaz beceri. Sadece bek olan da beceri gri oluyor. Rakibin kadrosu bence güzel. 4-1-2-3 ile sahadayız ama bu AMC'li bir sistem arkadaşlar. Neden AMC'li bir sistemle oynuyorum? Rakip 4-2-1-3 şeklinde, yani AML ve AMRS ileride, görebileceğiniz üzere bakın tam karşılıyor. Hücum bonusu basıyorum arkadaşlar. Rakip maçını izlemiyor ama yani topa sahip olma bonusu da aşırı fazla. Aslında taktiği tam olarak görmek için ideal bir maç değil. Yani rakip katılsa daha iyiydi ama önümüzdeki günlerde tek maç bu yani. Yani önümüzdeki süreçte böyle gücü %100'den daha fazla olan maç. Şimdi bakalım. Bakın DMC'miz tam bunu karşılıyor. Şu iki oyuncuyu biraz yaklaştıralım olmazsa. Ya da şimdilik böyle kalsın ya. Evet, faulü aldık. Soğuk havadan dolayı gerginleşme eğilimindedir diyor. Yani faul almamız daha fazla arkadaşlar. Bakın böyle rakiplere karşı aslında ML ve MR ile oynamak daha mantıklı. AML ve AMR'den ziyade ama şey değil arkadaşlar, önemli değil. Evet, Nihat Gence çok sert bir faul.
Şimdi taktiklerimizden bahsedelim. Arkadaşlar normalle oynamıyorum. Hücum, karışık, kısa, kapalı, alçak, normal, bölgesel ve açık. Neden hücum oynamıyorum? Zamanında ben bunu test etmiştim. Eğer üçlü savunma oynasanız normalde başlayın maça. Dörtlü savunmada hücum başlayabilirsiniz ama yani dörtlü savunmada şundan dolayı hücumu öneriyorum. İki tane bekiniz varsa zaten takım çok daha ofansif oynamaya yatkın. Bekler ileriye çıkma eğiliminde. Hele ki bu beklerde kanat bek gibi pardon, hücuma yönelik bir oyun tarzı vardı. O hangisiydi emin değilim. Onlardan varsa kanatlarınız ister istemez uçuyor arkadaşlar. Yani bekleriniz hep ileriye çıkıyor. Hücum oynamamızdan ötürü kontra atak yememiz çok normal ama sorun değil, zaten öndeyiz. Kalecimiz bir zahmet kurtarsın yani bu şeyleri de bir kurtarsın. Toplam şut 10, isabet 5. Yani ML ve MR ile belki oynasak olabilir aslında. Daha iyi olabilir. Yani bu rakip AML, AMR yerine ML, MR ve özellikle arkadaşlar 4-4-2 genelde dörtlü defansların sıkıntısı oluyor. Yani dörtlü defansı o 4-4-2 yenmesi için DL ve DR'sinin önde basması lazım. Çok geride olunca bekler ML ve MR'ye basamıyor. Savunma yapamıyor. Ve ML ve MR çok rahat oynuyor. Yani bekinizin o yüzden geride veya ileride oynaması kritik bir önem arz ediyor. ML ve MR ile oynama durumunda. Herhangi bir ok vermiyorum arkadaşlar takıma şimdilik. Evet, Nihat Genç'ten harika bir gol. Şeye bakalım, topa sahip olma oranı tam 3'e 2 oranında arkadaşlar. Gayet güzel.
Bu sezon bu taktikle oynayacağım gibi büyük ihtimal arkadaşlar. Yani duruma göre bakacağım. Ve bir de forumlarda, Facebook gruplarına baktığım zaman gerçekten tamam, üçlü savunma hücumsal olarak daha iyi arkadaşlar. Sert hücum oynuyorsanız üçlü savunma çok daha iyi ama belki de kalecimizin bu kadar kolay gol yemesi diğer maçlarda da fark etmez. Yani geçen sezonda da çok saçma goller yemişti. Dörtlü defanstan olabileceğini söylüyor. Yani tamam, üçlü defansta savunma oyuncularınız iyi oynuyor ama kalecinizi etkiliyor diyorlar arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadar doğru. O yüzden bu sezon dörtlü savunma, yer yer beklerin ileride bastığı savunmada oynayacağım. Şöyle arkadaşlar, ML ve MR ile oynayalım ikinci yarıda. Ama bunlara tabii ki de ileri ok vereceğiz. Bakın önleri bomboş. AMC'ye de ileri ok vereceğiz. Nihat Genç bu sefer asist yaptı diyecektim ama bakalım offside mi? Offside olması yüksek diyecektim ama değil gibi. Bakın bu tarz dörtlü defanslarda neden ML ve MR ile oynamakta fayda var? Şu önde bastığı zaman arkadaşlar AML ve AMR, yani daha doğrusu AMC hizasında olsa bile DL ve DR'ye çok yakın oynuyorlar. Ama DL ve DR geride ise siz de bu sefer AML ve AMR'nizi ML, MR'ye alarak önlerini açabilirsiniz. Ve şu an gayet doğru bir taktikte oynuyoruz ki rakibin puanları aşırı düştü. Ki rakip zaten kupada bir sonraki tura geçmiş. Ama kadro güzel. Kadronun tek sıkıntısı biraz sanki gözlemciden alınmış gibi oyuncular. Paso. Tamam, gözlemciden oyuncu alınabilir ama bütün kadroyu gözlemciden dizmek arkadaşlar bu oyunda akıl kârı değil. Hem token israfı hem de hep söylüyorum, kadronuzu olabildiğince altyapıdan gelen oyuncularla kurun. Bir de şey çok ilginç, o kadar mağlubiyet aldık. Hala da oyuncular tutuşuyor. <laughs> Yani moralleri yüksek. Evet, şu an için net söyleyebilirim, takım düne göre iyi oynuyor. Yani dörtlü savunma işe yaramış. Ve bakın arkadaşlar, santraforsuz oynuyorum. Neden? Çünkü zaten AMC'de olmasına rağmen Nihat Genç gayet iyi oynuyor.
Sakatlık çıkmasın da. Yani istediği kadar faul yapabilir arkadaşlar. Yeter ki sakatlık çıkmasın. Evet, Nihat Genç ikinci golünü, bir de asisti vardı. İnşallah maçın sonuna doğru üçüncü golünü atar. Şampiyonlar Ligi'nde bari güzel oynayalım da kupadan elendik çünkü. Evet, sakatlık çıktı arkadaşlar. Yani maçın sonlarına çıktı maalesef. 15 tane kırmızı paketimiz boşu boşuna gitti. Rakip kaleci bakın 10 tane kurtarış yaptı toplamda. Hemen oyuncuyu değiştirelim de en azından puan şey alalım. Bir tane de yeşil paket alalım. Tabii DMC'miz sakatlanınca adam da kontrolden gelmeye başladı. DMC gerçekten hem hücumda hem defansta çok etkin oluyor arkadaşlar. Yani ben o yüzden bu sezon DMC yetiştireceğim. Güzel bir DMC yetiştirmeyi planlıyorum. Yani Nihat Genç, sen onlara çok rahat gol yapardın ya. Çok kötü vurdu ama olsun, sıkıntı yok. Zaten maçı 5-0'da olsa bence güzel bir sonuçtu arkadaşlar. Şimdi istatistiklerde bariz bir üstünlüğümüz var. 26 toplam şut. Rakip 3 defa kaleyi bulmuş ve çok şükür 3'ünü de kalecimiz kurtarmış. Bir de bakın arkadaşlar, dörtlü savunma oynadığımızdan belki normalde biliyorsunuz gelen ilk şutu yerdi kalecimiz. Sonrakileri tutardı belki ama gelen ilk şutu genelde yerdi. Bence iyi oynadık. Bakın hücum yönünü karışık verdiğim halde ortadan gittik. Büyük bir ihtimal Nihat Genç'ten ötürü arkadaşlar. Bu Nihat Genç tabii iyi bir oyuncu olduğu için bütün topları herhalde kendine alıyor. Taraftarlarımıza teşekkürlerimizi iletelim. %20 taraftar bonusumuz vardı. Yani şöyle söyleyeyim. Maçın gerçek şeyi 57'ye 43'tü topa sahip olması eğer hiç taraftarımız olmasaydı, ama gene de topa sahip olan taraf biz olacaktık. Toplam şut ve isabetli şut, yani bu oranlar iyi arkadaşlar. Net olarak söyleyeyim, iyi. Yani bazı maçlar ben biliyorum 15 tane şut çekip 3 tane isabet ettirdiğim de oluyor.
Ama iyi. Prim falan verdik zaten. Bilet geliri. Evet, ona bakmadık. Bilet geliri toplam şeyimiz %5. Bilet gelirini olmazsa bir 5 artıralım. Bilet geliriyle alakalı bana sorular geliyor arkadaşlar. Onları da söyleyeyim. Sezon başında pek dokunmayın. 5 eğer yüzde katılımınız fullse buradan gelin 5 doları arttırın. Eğer düştüğü anda, yani taraftar desteğiniz %4, %3 olursa direkt 1-2 tane düşürün. Aradaki dengeyi bulun arkadaşlar. Ligde şöyle bir maçımız varmış. Ben de lige ilk kez bakıyorum arkadaşlar. Saat kaçta? Akşam 20'de arkadaşlar maçımız varmış. İyi. Düşük bir kadro. Zaten ligdeki rakipleriniz güç düşürmeseniz bile arkadaşlar oyun size, yani takımların yarısını sizden çok çok düşük rakipler de veriyor. 3-4 tanesini de size denk veriyor. Yani eğer güç düşürme yapmasanız bile ligde kolay rakipler geliyor arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ne güzel bir başlangıç yaptık. Umarım diğer maçlar da böyle olur. Ve rakibimize bakalım tekrar arkadaşlar. Burada olması lazımdı rakibimiz. Evet. Bakın rakibimiz zaten kupada. Ama gerçi kolay bir rakipmiş arkadaşlar. Bakın 72'lik bir rakip. Hatta rakibin yaptığı rakibin kadrosuna bakalım. 3 tane santraforla oynuyor. Bana göre çok yanlış bir seçim. 3 tane santraforla oynamak ama olsun. Herkesin kendi tercihi. Sizleri 4, 1, 2, 3 ile bırakıyorum ama AMC'li 3. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.